Yok iyi yok. Sen? İyi mi?
Yok yukarı sıcak.
Ben onu üşütürmeyeyim ya.
He?
Ben onu üşütürmeyeyim ya. Senden iyi bakarım ben ona ya.
Ben iyi bakmıyorum baksana.
Yeğenim bu et çok yumuşakmış. Ne eti bu?
Hayır bir hele iyi ondan sonra anlarım sana.
Hele bir yiyelim mi diyorum. Geyik meyik iş olmasın buna.
Yok dayı.
İyi. Esnek işte yersin sen artık.
Cısır cısır. <laughs>
Dur bak şunları bir alayım, ciğeri bir atayım dayı. Tam pişmesin, ısıdak sıcak sıcaksın vatandaş.
Tamam.
Tilkinler nerede ya?
O onu hiç görmüyorum ha.
Tilkiler ne düşünüyorsun?
Olabilir mi?
Kim?
Ali Ali.
Ali Ali.
Ali yok.
Gelin diyordu, ben de şeydeyim ben. Evdeyim diyordu.
Ha. Hiç kimseyi görmüyoruz ya.
Duymamıştır yani. Evdeyim diyordu.
Bura kalabalık gel deseydi buraya gelirdi. Daralmaydı.
Oy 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 oy. Lokma lan bunlar des oğlum.
Ha vallahi.
He?
Acıktın mı?
İyi de.
Çok acık.
Ha- hazır işte bir tane at arasına.
Vallahi kahvaltıyla duruyorum.
E atsana arasına.
Video çekiyor.
Olmaz.
Çeksin al.
Hatta yat.
Domates, biber de var. Sar arasına yemeye başlasın. Sakin gibi ama Allah.
Olur ama yine iyi ya.
Sıra, sıra ciğerlerde değil mi yani?
Ha.
Aslında var ya.
Adana en son posta mı?
Yok şimdi bunları bir alazlarsan iyice yani aradan çıkarırsan bir kısım.
Kolesterol bin beş yüz.
Göbek
Göbek.
Göbek
yüz on.
Adı belli de.
ona o, ona bir şey yok. Göbek serbest.
Tamam değil.
Sana değil.
Erkan sen zayıflamışsın ama.
He, herkes öyle diyor.
Vallahi. Yok yok harbi değişti.
Yok ya, kilo aldım ya.
Ya.
Kilo mu?
Hususu siyah giydim, kiloyu belli etmesin diye. <laughs>
Geçen yaz çırpmıştı da şimdi almış.
Ama yok gerçek zayıf gözüküyor.
Aldım, bir ay içinde aldım, bir ay içinde. Bir ay içinde on iki kilo aldım.
Oo, on iki kilo hem de.
Yere ya,
Bir yeğenim böyle yiyorsan her zaman
Sen
yazın çırp.
yani az bile almışsın.
Bu ne ki dayı?
Elinin altında ya.
Hususu şömine yaptırdım kendime bakım yapayım diye ya.
Vallahi.
<laughs> O kadar hem kapatırsak dedim.
burada bari ya.
Birkaç mal beslerik bari keser keser yedik.